Miraç'tan bahsediyoruz. Bir mümin günde 5 kere miraç eder. Bir mümin günde 5 kere miraç eder. Allahu Teala diyor ya biraz önce, topladım, senin ümmetine namaz olarak verdim. Neyi topladı Allah? Mesela bir grup melek var, devamlı divanda duruyor. Kıyamda duruyor. Kıyamda duruyor. Ne yapıyor? Allah'ı orada zikrediyor. Ayakta yani. Bir grup melek var. Allah öyle yaratmış. Onlarda usanmak, bezmek, yorulmak, erinmek yok. Niye yok? Onların görevi sadece ayakta Allah'ı zikretmektir. Bir grup melek var. Onlar ise devamlı rüküde duruyorlar. Devamlı rüküde duruyorlar. Bir kısım melekler var, devamlı tahiyyatta duruyorlar. Bir kısım melekler var, devamlı secdede duruyorlar. Onlar hiç secdeden kalkmıyorlar. Devamlı secdede Allah'ı zikrediyorlar. Allah bütün meleklerin yaptığı ibadeti toplamış, adına namaz demiş, bize de sunmuş. Yani biz ne yapıyoruz biz namaz kılmakla biliyor musunuz? Bütün meleklerin yaptığı ibadetleri yapıyoruz. İşte Allahu Teala'ya soruyor ki, Ya Rabbi ben geldim sana miraç eyledim. Peki Allah'ım benim ümmetlerimin hali ne olacak? Onların Cebrail gidip de onları alıp götürmeyecekler. Benim ümmetlerim sana nasıl miraç edecekler? Ya Rabbi dediğinde senin ümmetin namazı eyledim miraç diyor Allah. Habibi hürmetine, Habibi hürmetine ne yapmış? Allahu Teala günde bize 5 kere miraç vermiş. 5 defa. 5 defa. Namaz müminin miracıdır. Öyleyse namazı miraç ederek kılmak lazım. Eğer namazı düşünürken, namazı kılarken evini, ocağını, işini, tarlanı, tapanını düşünüyorsan bu namaz miraç olmaz. Mesela diyor ki durdum divanına, uydum Kur'an'ıma, yanım kıbleye, kıblem de Kabe'ye. Ne namazı kılıyorsa kılıyor. Durdum divanına, iyi dinle şimdi burayı. Durdum divanına. Allah'ım ben şu anda senin divanındayım. Tarlaya, tapana, bağa, bahçeye gitmedim, işe de gitmedim. Yani Ya Rabbi ben senin divanındayım.
Divanından ayrılmayacaksın. Allah'ın divanı miraç değil midir ya? Allah Allah. Sen Allah'ın divanına çıkmışsın, Allah'ın divanında Allahu Ekber en büyük sensin diyerek elini kaldırıp niyet etmişsin. Allah'ın divanında duruyorsan senin namazın miraçtır.
Allah.
Ya da hocalar bize namazı kıldırırken Allah'ın divanına çıkarmazsa vay gidi o hocaların haline. Ben çıkarmaz demedim ki. Çıkarmasa dedim.
İnşallah çıkar.
Çıkarsın canım, bizim dileğimiz de o zaten. İnşallah çıkarır. Ama çıkarmıyorsa miraç olmaz. Miraç olması için illa Hakk'ın divanına çıkaracaksın cemaat. Sen de orada olacaksın. İşte Ya Rabbi bu günahkar Gülhan buraya kadar geldi diyeceksin. Buradan o yana da sana ait diyeceksin. Yani namazı kıldırırken miraç ettireceksin. Ettirmesen hesabını soracaklar öbür dünyada. Haberin olsun.